Selamlar, ben After Dark. Papara Supermassive takımının lane oyuncusuyum. Şimdi size takım arkadaşlarımdan bahsedeceğim.
Yere yatırdılar ve PG son olarak After Dark çekiyor.
Of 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 of.
Üstünde Easy var ve o araya 2'de attı.
Ah! Ah!
After Dark.
Tuttu! Tuttu After Dark tuttu, bırakmadı oyunu, 3'te 3 geldi. Nereden geldi, ne zaman geldi?
XP koridorumuz Moji. Takımın aynı zamanda IGL'i ve verdiği komutlarla beraber teamfight'ları gerçekten iyi yönettiğini düşünüyorum.
Bir canı vardı sadece Kazuya. Kaçırmıyor buradan. Karo zıplatacak rakiplerini arka tarafta Begin.
Moji. Begin.
Son bir vuruşa ihtiyaç var.
Çıktı mı?
Mochi kovaladı ve ilk kanı düşürmeyi başardı.
Kazuya da düşecek.
Arka tarafta Farvey.
Takımımızın jungle oyuncusu Farvay, agresif oyun tutumuyla oyunu domine eden bir jungle.
Asmo geliyor. Girdi içeri doğru. Şimdi havaya vurmayı başaracaklar. Farvey'i tekrar bir ultiyle beraber cevap.
Oo, çaldı!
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 Çaldı! Çaldı ve hiç affetmiyor.
Takımımızın gold lane oyuncusu Xao, gerek laning olsun gerek plot ve haritadaki mekanik playler olsun gerçekten üst düzey.
Kalmış gibi gözüküyor. Sheo hasarın onun üzerine yoğunlaştırdı. Wasted'dan çok iyi bir ulti kullanımı geldi ama Escape'nin kurtulması için yeterli değil Sinisi.
Farvey.
O da ultisini atmayı başardı ama Logan
Tank oyuncumuz Asmo, teamfight'taki attığı fokuslarla ve çok tecrübeli bir isim olduğundan takımın olmazsa olmazlarından.
Çaldı bugün. Yani bunu birden fazla kez izlemiştik. Bu sefer de Farvey'den izledik.
Ya ama Asmo'yu yazar bu arada.
Bir hayat öpücüğü.
Ya Asmo'yu yazar biraz daha. Çünkü Asmo direkt orada.
Siz bizi eskiden de Prestige olarak biliyordunuz. Bu sene Papara Supermassive olarak ortalığı yakıp yıkacağız.